Selamun aleyküm, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu şu anda üçüncü kez çekiyorum. İlk çektiğim videolar tamamen kayboldu. Hard disk herhalde bozuldu. İkinci çektiğim videoda maalesef bir ses problemi yaşadım. Üçüncüsünde şu an bütün her şeyi kontrol ettim. Umarım şu an her şey güzel olur. Ki güzel oluyorsa şu anda bu videoyu izliyor olacaksınız. İlk çektiğim videolarda sormuş olduğunuz bütün soruları cevaplamıştım. <laughs> Şu anda yine cevaplayacağım fakat yüzeysel olarak cevaplayacağım. Çünkü soruların kategorize ederek genel olarak sorularınıza genel bir cevap vermeye çalışacağım. Kısaca kendimi bir tanıtalım. Beni ilk defa izleyecek olanlar. İsmim Enes Malik. Berlin'de doğdum. Lakin 1999-2000 yıllarında temelli dönüş yapan bir ailenin ferdiyim. Uzun yıllar Türkiye'de yaşadıktan sonra ki askerliğimi de yaptıktan sonra tekrardan Almanya'ya yolum düştü. 2016'da tekrardan Berlin'e geri döndüm ve burada bir hayat kurdum ve hayatımdan memnunum. Şimdicik gelelim. Genelde öğretmenler ya da öğretmen ağırlıklı, öğrenciler, öğrenci ağırlıklı sorular gelmiş. Bunların geneli Almanya'ya nasıl gelinebilir, gelinecek yolları, şartları ile ilgili bilgiler, soru sormuşlar. Ben şu şekilde söyleyeyim. Öğretmen olsun, doktor olsun, başka ne olursa olsun Almanya'ya gelme hakkınız var. Eğer Türkiye'de bir üniversite okuduysanız. Yaşınız gençse olasılığınız, gelme olasılığınız daha yüksek. Ama yaşınız geçmişse de bununla ilgili geç kalınmış değil, sadece şansınız biraz daha düşük olabilir. Üniversiteden üniversiteye değişiyor. Siz Türkiye'de bir üniversitede mezunsanız buradaki üniversitelerden herhangi birinde master yapma hakkınız var, şansınız var. Bu master'ı bitirdikten sonra, ki bitirebilirseniz şayet, bitirdikten sonra Almanya size belirli bir mühlet verip Almanya'da çalışma, iş arama vizesine ve bu süreçte iş bulma fırsatına sahip oluyorsunuz. Bir temel soru da Almanya'ya nasıl gelinebilir? Almanya'ya ya da ben ona biraz genellemeye vurursam Avrupa'ya nasıl gelinebilir? Hemen hemen Avrupa ülkelerinin hepsinde aynı gelme yöntemleri. Birincisi malum bildiğiniz evlilik. En garantisi, en kolayı ve tabii ki bulduktan sonra. İkinci yöntem öğrenci olarak gelebilirsiniz. Biraz meşakkatli ama gelinme yöntemlerinden bir tanesi. Hatta ve hatta başarılı olabilirseniz yani temel bazı kuralları yaptıktan sonra bölümünüzü bitirdikten sonra dediğim gibi kalınabilecek, Avrupa'da hayatınızı kurulabilecek yöntemlerden bir tanesi. Üçüncü yöntem turist olarak malum gelirsiniz. Turist olarak. Yani turist olarak da evlenebilirsiniz, bulabilirsiniz. Yani Birçok yönü var ama gelinebilecek şekilde üçüncü yöntemde yine turist olarak Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Sorulan sorularda genellikle üniversitelerin şartları, genelde üniversitelerin şartları dil. Eğer Almanca dili isteyen bir bölüm ise, yani sadece Almanca eğitimi, Almanca ile eğitim veren bir üniversite ise genelde C1, belki sistem değişir, C2 istiyorlar. Sonrasındaki yani zaten üniversiteye girebiliyorsanız, zaten master yapabiliyorsanız gerekli şartlar, yani üniversite bitirmiş olmasınız, bunları saymıyorum bile. Temel olan maddiyatı isteyen de yabancılar polisi. Yani siz bir üniversiteden kabul aldıktan sonra işleminiz bitmiş olmuyor. Yani siz üniversiteden kabul aldınız. Evet. Üniversite diyor ki buyur gel. C1 yapmışsın. Evet güzel. Sertifikan var gönderdin. Evet. Üniversite bitirmiş. Bunlar üniversite tarafı. Öbür tarafı da yani vize alması, oturumunu alma işlemleri de yabancılar polisinde oluyor. Alman hükümeti de genelde sizin burada durumunuzun, yani maddi durumunuzun Almanya'ya bağlı olmadan sağlamış olmanız gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Sizin burada kaldığınız sürece Almanya'da çalışarak değil de sizin maddi durumunuzun iyi olması şeklinde yorumlayabilirsiniz. Yani siz burada evet ben öğrenci oldum, beni üniversite kabul etti, buyurun ben artık oturumumu istiyorum diye olmuyor. Çünkü siz öğrenci olduğunuz vakitte Almanya'da çalışamıyorsunuz. Çalışıyorsunuz ama uzun aylar şeklinde çalışamıyorsunuz. Yani 3 ay, 4 ay, 5 ay, ondan sonrası malum kaçak oluyor. Çünkü çalışma izni bitmiş oluyor. Size verilen süre zarfında verginizi ödemiş ve çalışma sürenizi tamamlamış oluyorsunuz. Bunu şöyle algılayabilirsiniz. Yani o zaman hiç vermeseydi daha iyiydi. Evet öyle ama hükümet şöyle söylüyor. Yani bu adam burada okuyorsa, bunun master'ını yapıyorsa Almanya'da biraz tecrübe sahibi olsun. İşi itibariyle, branşı itibariyle biraz tecrübe sahibi olsun. Belirli müddet kendisine çalışma izni verelim, çalışsın diye verilmiş bir çalışma izni. Onun dışında sizin burada hem çalışıp hem para kazanıp hem de okumanızı öngörmüyor sistem. Bir arkadaşımız da şunu söylemişti. Yani belirli bir çalışma süresi var evet ama belirli bir maaş şeyi yok. Yani 10.000 euro kazanırsınız. O 3 ay içerisinde 10.000 euro kazanırsınız ya da 20.000 euro ya da 30.000 euro kazanırsınız. Vergisini verdiğiniz sürece o para sizindir. Ona bir şey diyemezler ama çalışma süreniz var. Genelde şunu söylemişler. İngilizce öğretmeni, coğrafya öğretmeni, öğretmen kategorisinde ne varsa birçok izleyicim bununla ilgili bir yorum yapmış. Bununla ilgili soru sormuş. Evet, burada öğretmen açığı var ve Almanya'da iş bulma olasılığınız evet var. Kulağa güzel geliyor ama ve lakin dil şart. Öğretmen açığından dolayı belki sizden ikinci branşı istemeyebilirler ki Almanya'da çünkü her öğretmenin ikinci branşı var. Belki öğretmen açığından dolayı ikinci branşı istemeyebilirler. Bu da aslında bir şartlardan bir tanesi. Ama diliniz iyi bir seviyedeyse C2, çünkü çocuklara ders vereceksiniz ve Almanca şeklinde. Bu konuda yazmada, çizmede artık bildiğiniz bu konuda evet Almanya'da çalışabilirsiniz. Bu süreci Türkiye'de tamamlayabilirsiniz. Yani Dil eğitiminizi tamamlayıp iyi bir şekilde Almanca öğrendikten sonra Almanya'nın zanaat denilen birimine oradan iş başvurusu yapabilirsiniz. Eğer bildiğiniz okullar varsa okulları da yazabilirsiniz. Ama o devlet okullarına zanaat yönlendiriyor. Denemekte fayda var derim. Bir arkadaşımız açık öğretimden mezun olanlar için de soru sormuştu. Evet, açık öğretim de dahil bunun içerisinde. Buraya öğrenci olarak, yani master olarak, devam okulu olarak, Weiterbildung olarak gelme imkanınız var. Hatta bu soruyu soran arkadaşımız evlilik yoluyla geldim ama Almanya'da okumak istiyorum. Ki bu benim yaptığım gibi şu anda. Ben burada doğmama rağmen ben Alman vatandaşı değilim. Türk vatandaşıydım. Buraya gelmem biraz sıkıntılı, problemli olsa dahi nasip oldu. Yuva kurdum ve sonrasında iş hayatına başladıktan sonra Türkiye'de elde etmiş olduğum diplomayı burada çevirisini yaptıktan sonra burada Ausbildung yapıyorum. Yaptığım Ausbildung'u yukarıdan size bağlantısını veririm. Hatta aşağıdan açıklamalar bölümünde de bunun linkini size paylaşırım. İzleyebilirsiniz. Yaptığım meslek Erzieher. Ausbildung yapıyorum. Ausbildung da genellikle 3 yıl sürüyor burada. Evet, Amerika'daki gibi, bazı ülkelerdeki gibi kısa süreli değil, uzun süreli 3 yıllık. Yani hemen hemen her mesleğin neredeyse hepsinin burada Ausbildung'u var. Unuttuğum sorular var mı diye onlara bakıyorum. Bir videoda bürüt maaş, yani bir maaş söylemiştim. Evet, yani bu da aslında kapak resmi. İnsanların cazip edip videomu tıklamalarını sağladığım bir kapak resmi. Orada bürüt maaş söyledim. Burada genelde bürüt maaş söyleniyor. Türkiye'deki gibi net maaş hemen söylenmiyor. Çünkü burada vergi sıralandırması var ve bu vergi sıralandırması gerçekten çok fark ediyor. Türkiye'deki gibi 20-30 TL fark etmiyor. Geçenlerde gördüm, bekarla evli arasında 30 TL'lik bir fark vardı zamda ya da yardımda. Burada öyle değil. Burada ciddi anlamda bekarın neredeyse %50'si vergiye gidiyor. Evlendikten sonra bu %30'a düşüyor. Hatta çocuğunuz olduğu zaman %20. O biraz daha farklı. Onun için 5 tane kategori var. Evliyseniz farklı, bekarsanız farklı, evliyseniz eşiniz farklı, çalışıyorsa farklı. Onun için buna pek değinmek istemiyorum. Bununla ilgili bir app var. Merak edenler olursa hani biz paylaşır. Adam der ki biz sana bu kadar maaş veriyoruz. İşte o sana biz bu kadar maaş veriyoruzu ne kadara denk geliyor onu öğrenmek için Bruno adlı app var. Şöyle bir zoomlasın. Burada Stufesini yazıyorsunuz. Sizin vergi numaranızı, verginizin kategorisini. Bu da zaten size verilen bir kağıtta yazar. Şuraya da maaşı yazdıktan sonra mesela kaç diyelim? 5500. Burada öğretmenler bürüt 5500 kazanıyor. Sizin elinize geçecek rakam aylık 3719. Şu kadar vergi kesiliyor. Burada Erzieher, evet bununla ilgili birkaç soru gelmişti. Erzieher burada rehber öğretmeni statüsüne geçiyor. Bir arkadaşımız Erzieher demek ana sınıfı öğretmeni, yanlış bilgi veriyorsun demiş idi. Şöyle bir kapak vereyim. Evet, ana sınıfında Erzieher'lar çalışıyor. Ama Erzieher burada okulda da çalışabiliyor. 1. sınıftan 6. sınıfa kadar. Jugendclub'da dediğimiz gençlik dairelerinde de çalışabiliyor. Gençlerin gelmiş olduğu kulüp, adı üstünde gibi bir eğlence yeri. Gençlerin gelip takılabildiği yerlerde de Erzieher'lar çalışabiliyor. Yani orada ana sınıfında küçük çocuklar yok. Artı Jugendamt Yani gençlik dairesinde bu kulüpten farklı bölümde çalışıyorsunuz. Burada ailelere de destek verebiliyorsunuz. Böyle yerlerde de çalışabiliyorsunuz. Hapishanelerde çalışabiliyorsunuz. Hapishanede gençlerin psikolojisini düzeltebilmek adına yaptığınız işlemler var. Yani rehber hocası anlamına geliyor. Bir rehber öğretmeni bunu da yazmıştı. Ahmet Bayrak yazmıştı. Rehber öğretmeni ya da Erzieher burada ne kadar kazanıyor? Bu dediğim başta saydığım bütün branşlarda çalışabildiği gibi bu branşların özeli de var, devlet bölümü de var. Özeller malum bildiğiniz gibi asgari ücretten de verebilir. İşinize geldikten sonra iş yeri güzeldir. Kabul edersiniz. Asgari ücrete çalışırsınız. Yani sizin için maaş çok önemlidir. Ben yüksek maaş alacağım ama devlette çalışacağım diyorsanız farklıdır. Bu minimum net olarak evliyseniz 1900 1850 euro civarında özel yerlerde çalışabilirsiniz. Yani ana sınıfı en düşüğü genellikle bu. En yükseği 2800 net alabileceğiniz devlet dairelerinde de çalışabilme imkanınız var. Erzieher'ın alanları bunlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Açıklık getirmişimdir. Çünkü bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. <laughs> Biraz gına geldim. Ben de söz vermiş olduğum gibi bu hafta yetiştirmeye çalıştım. Beni beğenip kanalıma abone olursanız destek olmuş olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.